Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en güzel P U B G Mobile TikTok videolarını değerlendireceğiz arkadaşlar. Bu arada ee, arkadaşlar bir tane daha kanalım var. Bunda da güzel videolar çekiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Abone olup like atmayı, videolarımı unutmayın. P U B G Mobile Pro diye. Zaten aşağıya linkini bırakacağım. Ee, şöyle on bin lirayla çıkartma videoları falan yaptım. Ama benim izleyeceğim videolar yani şu olabilir. Daha iki gün önce attım bunu. Hemen açalım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar para yatırsak bunu biz bile yaparız. Yani bunda bir güzel bir şey yoktu. Güzel hareketti. Evet, kabul ediyorum. Ama para yatıran herkes bu hareketi yaparken video çekebilir. Emek vermiş ama sağ olsun güzeldi. Bunu da Onur Doruk'tan aldım. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Allah aşkına bu ne alakaydı? Yani bir anlamı yok. Bu ne alaka? Ben sadece bulup atıyorum. Birilerinden alıp atıyorum. Onur Doruk, buradan sana sesleniyorum. Çok saçma şeyleri toplamışsın.
Arkadaşlar çevremizdeki doğal güzelliklere sahip çıkalım.
Sefa benimki bitti, hadi gidelim.
Bu adam bayağı iyi ha. Bu adam ben izliyorum, bayağı iyi gerçekten.
Karı mısın oğlum sen geri atıyorsun mal?
Sen kime vurdun lan? E şimdi sen nane yemedin.
Yedim.
Baydırmak.
Mercimek. Tırnak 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 mercimek. Tırnak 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 tırnak.
Anasını satayım. Cidden bu gerçek miydi? Adam iki saat M iki yüz kırk dokuzda sıkıyor. Adam tava atıyor kafasına. Arkadaşlar bu videoya da ben otuz like istiyorum.
Bunlar çok iyi oluyor.
Kime sözü verdi ki dünya? Dün şikayetimde geçmeyen adamla karaladım bu sayfayı. İçime dert düşürdün oysa üfle kanlı pastayı. Ölü'nün arkasından ağlamak bulur.
Bu güzeldi. Emek verilmiş bayağı. Kaç tane oda kurulmuş. Bence iyiydi arkadaşlar.
Kanka bu ne işe yarıyor lan? Ona sakın basma. O zamanı bir saat geriye alıyor. Allah Allah. Ne yapıyorsun oğlum sen? Basma dedim ben sana. Bir saat önce banyoya gidiyordum ben.
Saçmalıktı. Aa bu şey ya, ben bunu biliyorum. Viking. Çantasından tanıdım. Adam bayağı iyi oynuyor. Ben buna on üzerinden yedi puan veririm ha. Bu ablamız bakalım ne yapacak.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
Ben bunun sonundan çok
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
yani
Who the fuck are you?
ger- gerçek olduğunu sanmadım. Çünkü sonunda pompalıyla ateş ediyorum belli değil. Bunu ben de yapıyorum. Ama Evo'da. İki parmakla böyle oynanır mı ya? Ben iki parmakla böyle oynuyorum. Helal, güzeldi. Kardeşimiz bir arbalet bulmuş. Adamlar daha yeni drop gibi iniyor. Evet. Birini düşürdü. İkinciyi de düşürdü. Sizin ne kadar öldünüz. Cidden. Hiç inmeseydiniz var ya.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you.
Adamın bayağı iyiydi.
プリプリ。今日パーティー。イヤプリ。プリプリプリプリでかくてハッピーイヤプリ。
En sevdiğim TikTok videolarından biri bu sesle olanlardır. otuz üç melek otuz, otuz üç. Evet. Bütün uçak sahiplerini vuran bir kardeşimiz. Ne bir komutan. K S S evet. Evet. Sen uçağı mı seçersin lan? Resul altmış bir. Bence de kıskandığından olabilir. Uçağı kendisi seçemediği için. Aa, bu adam çok şerefsiz. Ben bunu izlemiştim. <laughs> Adamlar da birazcık kolsuz gibi arkadaşlar. Şimdi bir de gülsün. Ha, güldü. Aa, bunlar çok şerefsiz. Adamlara pusu kuruyorlar. Üçüncü arkadaşı da geldi. Evet. Başka gelecek var mı? Evet. Birinci arkadaşı da geldi. Hoş geldin. Dörtmüş, tamam. Bir numara galiba A F K. Bir de dans ediyorlar. <laughs> Aa bak. Yine Viking abimiz.
Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night.
Ekranı çok oynatıyor. Adam ekranı çok oynatıyor var ya.
Arkadan vermeyenler versin.
Al şunu boz.
Sen verme kızım, ben veririm. Benimki zaten bozuk.
Aman nasıl olsa bozduracağım. Bırak bozsun.
Oo,
Eminim annem şu an diyecek ki yok ya gitmeyelim diyecek.
Kardeşim siz vermediniz, verecekseniz veriniz.
Az önce eline verdik ya.
Kimin eline verdin sen lan lavuk?
Parayı babacım, parayı.
Eksik verdiniz koçum, eksik.
Aman be, çok uzatmayın. Ben veririm öpeceğimin yerine.
Yok anam yok, sen verme.
Memlekete bak anasını satayım.
Bu neydi anlamadım. Sesimizi açayım. A F K taklitleri. <laughs> A F K taklidi yapmak işte bu kadar komik. Ben de bazen böyle yapıyorum. Bir daha geliyor. Aa düştü. <laughs> Çıkamıyor. Wow, vurdu. Oğlum bir çıkamadın anasını satayım iki saatten beri. Kendi de patlattı.
Hilal gel gel, bir şey diyeceğim.
Tamam.
Hilal.
Geliyorum geliyorum.
Hilal.
Hı.
Hilal.
Ya mal mısın ya?
Oo.
Liyakat yemek hoşuna gidiyor herhalde.
Ha tamam tamam dur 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 dur. Vereyim mi ki? Kaç tane var?
Ya.
Ne oldu kız?
Sen gerizekalı mısın?
Kit basmasına izin vermiyor.
Ya, ya mal mısın ya? Vallahi of ya.
Arkadaşlar güzeldi. Bazıları ya- yapmacık gibiydi. Bazıları bayağı iyiydi. Bence arkadaşlar kana kanalıma abone olun ve e, like atın arkadaşlar. Bu hesabıma da P U B G Mobile Pro'ya da. Arkadaşlar e, sondaki videoda adam öyle bir arkadaşım olsa vallahi liyakatını kaç kişiden banlatırdım. Ama neyse arkadaşlar, güzel bir video oldu. Görüşmek üzere başka videolarda. Sizi seviyorum. Bay bay.